Tekno Pak kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serkan. Bugün sizlerle birlikte bir kapak fotoğrafı yapma uygulaması inceleyeceğiz. Kapak yapma fotoğrafı şu işlerde kullanılır. Diyelim bir video çektiniz, YouTube'a atacaksınız ve kapak fotoğrafı yapmak istiyorsunuz. Kapak fotoğraflarınızı işte az sonra bahsedeceğim siteden yapabilirsiniz veya bir slide hazırladınız, ona kapak fotoğrafı. Bir site kurdunuz, ona kapak fotoğrafı. Profil resmi için kapak fotoğrafı. Yani bu kapak fotoğrafı nasıl yapılır, nereden yapılır diye inceleyeceğiz. Siz buraya kapak yapma fotoğrafı diye yazın. Canva'nın zaten var. Kapak fotoğrafı diyor. Burada istediğiniz yere yapabilirsiniz. Sadece Facebook değil. Gidelim. Ana menümüz böyle beyaz bir kağıt. Notlarda istediğin işte burada bu var diye. Burada temalar var. İstediğiniz gibi mesela bir arkadaşın doğum gününe gidemiyorsunuz. Ona çek hazırlayacaksınız. Böyle koyabilirsiniz mesela. Silelim. Silelim. Hemen bahsedeyim her yerden. Ondan sonra yapalım birlikte. Yüklemeler diyor. Diyelim bilgisayardan ben bunları kullanmayacağım ama bilgisayardan da yüklemek istediğim bir şey var diyorsunuz. Buraya bu siteye kaydolduktan sonra bilgisayarınızdan herhangi bir şeyi aktarabilirsiniz. Fotoğraf kısmında burada yüz binlerce fotoğraf var ama bazıları paralı. Yani prosu var bunun. Pro'yu açmadan o pro yazanları kullanamazsınız. Mesela arka plan diyelim. Arka planlar bu şekilde. Var bir sürü. Bak bu güzelmiş mesela. Bunlar pro diyenler paralı. Bileşenler de böyle mesela her şey var bileşenlerde. Yine paralı olanlar da var. Mesela bunu da alalım. Böyle buraya koyalım ama gözükmüyor beyazından dolayı. Bunu silelim o yüzden. Hemen buradan da bahsedelim. Bir silme tuşu var. Diğeri böyle boyama tuşu var diyelim. Bu burada hangi renkler varsa onu görüyorsunuz mesela. Bu şeffaflık, onu şeffaflaştırabiliyorsunuz mesela ya da bunu şeffaflaştıralım. Bakın böyle çok fazla batmıyor göze. Aynısından bir tane daha çıkartıyor. Bu da 2-3 tane çoğaltıyor. Bundan bir tane çoğaltır. Bundan yani böyle istediğiniz kadar ayarlayabiliyorsunuz. Bunu kitle diyebiliyorsunuz. Diyelim yani bir daha oynamasın yerinden. Çok karışık bir şey yapıyorsanız kitlemesi için. Her şeyi bitirdikten sonra diyelim ben arkadaşlarımla bunu nasıl olmuş diye paylaşmak istiyorum. Ya da o çeki gönderdiğiniz kişiye paylaşırsınız. Burada indir var. Kendinize mi yaptınız? Kendiniz kalmasını istiyorsanız indir diyerek bu üç nokta burada işte sun ve kaydet, sun, indir. Burada buralarda paylaşma diye gözüküyor. Bileşenlere dönelim. Bileşenleri anlatmıştık. Metinlere dönelim.
Mesela bunların hepsini bir silelim. Buradan silelim. Bir ücretsiz olarak bunu alalım. Anneler Günü kutlu olsun diye. Şu anda Anneler Günü geçti çoktan. Bunu silelim. Ha, bir dakika. Yanlış oldu mesela. O yüzden bunu silelim hemen. Yeniden alalım. Hemen hepsini silelim. Canım arkadaşım doğum günün kutlu olsun. Mesela böyle yazabilirsiniz. Üstleri de silelim hemen. Evet. Bakın mesela çok güzel bir yazı stili oldu. Burada bir sürü yazı stili var. Bunları da deneyebilirsiniz. Mesela bu arkadakini silelim. Belki bu daha afilli güzel olur. Canım arkadaşım doğum günün kutlu olsun. Evet. Diyelim bu çok büyük geldi. Bunu biraz küçültelim şöyle. Tabii her yazıda böyle yatay olacak diye bir şey yok. Bazı yazı stillerinde yatay olmuyor. Böyle isterseniz genişleterek ama bunu yataylaştırabiliyorsunuz. Ama dik olmasını da isterseniz böyle. Bu köşelerden ayarlıyor. Burası mesela köşelerden ayarlıyor. Köşelerden eşitçene büyütebiliyor bu. Ortasında şöyle dursun. Burada daha bir sürü yazı çeşitleri var. Bunların da sanırım prolu olanları var ama hiçbir fikrim yok. Ortaya alalım. Silelim. Burada bir sürü ses kaydı var. Yine pro olanları var. Görüyorsunuz ses kayıtlarının çoğu pro. Bakın bunu ekleyelim. Hiç uymadı mesela bu. Happy. Bunun arkasına slide ekleyebilirsiniz mesela. Videolar. Videolar çok iyi olmasa da yine iyi. Mesela bunları büyütelim böyle biraz. Büyütelim, büyütelim. Güzel oldu. Buraya da bunu koyalım. Güzel. Başlatalım videomuzu. Tabii bu videonun arkasındaki sesi de değiştirebilirsiniz. Yine size kalmış bir şey. Arka plan. Burada bir arka planlar var. Mesela buradan kaydolma yeri geldi. Hemen önerdi bize. Böyle güzel bir arka plan fotoğrafı da ekleyebilirsiniz. Ya direkt düz renk olsun da istersiniz. Mesela bu güzel oldu bu fotoğrafa. Gelin hep beraber bir tane hemen yapıverelim. Böyle silelim. Grubu sil. Tamam. Grupların hepsini silelim.
Grup sil. Tamam. Beyaz bir ekran açtık. Şimdi nasıl bir şey yapalım? Mesela bu güzel ya da bir öğretmen tablosu gibi. Dediğim bir matematik videoları çekiyorsunuz kanalınızda. Onun için bir slide hazırlayalım. Slide, videolar. Hemen bakalım hangilerini yapabiliriz. Metinlerden yapabiliriz mesela. Bazıları oynuyor diye biliyorum ama sanırım o bir yerden oluyordu böyle slide şeklinde. Hemen bir bakalım onu da. Her neyse bulabilirsek yaparız. Böyle hangisi daha matematikle ilgili mesela? Bu güzel gibi, tahtanın üstünde güzel durur. Bu arkadakini silelim ya. Güzel durmadı. Silelim. Sayısal ve yok, bu kötü durdu ya, değil mi? Bunu silelim ya. Çok şey cıvık cıvık durdu. Bu. Matematik. Buraya silelim. Burayı da silelim. Ders 1. Birinci dersimiz birinci ders. Hangi konuyla ilgili diyelim? Hemen burayı da silelim. Asal sayılar. Böyle büyütebilirsiniz istediğiniz kadar. Alalım böyle tahtanın ortasına. Bakalım tebeşir fotoğrafları var mı? Tebeşir. Ama yanlış yazdık. Burada beyaz bir tebeşir var mı? Üstüne de beyaz yazalım. Beyaz bir tebeşir. Burada bakalım hangileri güzel. Hiç bunların ücretsiz yok ya. Mesela oradakini kullanmadıkça en yukarı gidelim mi? Mesela bunu alın. Böyle yapın. Büyütün, büyütün, büyütün. Hiç bulamıyorsanız en son çözüm olarak böyle büyüterek istediğinizi kullanabilirsiniz. Bunu da böyle alalım. Güzel durdu mesela. Böyle böyle istediğiniz şekli verebilirsiniz. Animasyonlardan yapıyordunuz bunu. Evet, bu. Mesela yeniden yapalım. Tabii bu arkasına daha güzel bir müzik verebilirsiniz. Çok iyi değil. Bence hiç iyi değil. Aynen bu güzel mesela.
Ama bu arka plana bu uymuyor. Bunu illaki ayarlayacaksınızdır. Bunu silelim. Tamam. Böyle. Sessiz de yapabilirsiniz. Ya da bu animasyonu değiştirelim. Yok diyelim. Evet, bu da güzel bakın. Bunlar yine ücretli olanlar. Buradan seçelim. Bunları ayarlayabiliyor muyuz acaba? Diyelim bir pankart hazırlayacaksınız. Bunu da böyle şöyle küçülterek bir köşeye koyabilirsiniz. Da bunu hemen küçültelim. Bunu da bunun altına koyalım. Mesela güzel oldu. Bu buna uymadı. Evet, biliyorum. Ne dediğini şu andan duyabiliyorum. Buna uydu mu be diyorsunuz ama uymadı da <laughs> göstermek için valla. Böyle istediğiniz şekilde aşağıdan şablonlara göre de değiştirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Bugünlük göstereceğim bu kadar. Bu videoyu beğendiyseniz like atıp bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler.